Ramazanın on yedinci gününden hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün Abdülhamit Alp hediyesini seçti. Sonrasında görevini seçecek ve dua hadis kartlarımızı okuyacağız inşallah.
Şundan versene ben yararım.
Tamam, sen onu açarken ben de sana dua ve hadis kağıtlarından vereyim.
Güzel. Güzel. Arkadaşlar.
Aa, Kudüs'ün renkleri. <laughs> Kudüs en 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 çok sana okumak istediğim kitabı seçtin şu an.
Anne Kudüs böyle kaymamız yer cennet ama.
Öyle mi? Cennet mi orası?
Evet, karpuz yiyorlar.
Annem. Şimdi ben sana bir dua okuyayım mı? E, ellerimizi açalım. Rabbim bize öğrenmeyi, sevmeyi ve bilgiyle donanmayı nasip et.
Anne şu hızlar mı getirmişler?
Amin. O resimlerini çizmiş, diğeri de o kitabı yazmış. Yazar yani. Hadis kartını okuyayım mı? Dinin başı İslam, direği ise namazdır.
Anne şu yılan mı?
Simit anneciğim.
Neden sürekli şurada yiyorlar?
Simitçi varmış çünkü orada. Onu okuyalım biraz sonra, tamam mı?
Ne yani burada? Burada ne?
Onlar hurma.
Nasıl mı yiyor?
Demek ki Kudüs'te de hurma ağaçları var. O dikenli incir o.
Ne?
Dikenli incir.
Neden kendini çok seviyor?
Hatay'da da çok var biliyor musun dikenli incirden?
Yani ama ben ağzıma batar.
Ay. Ha, o yenmez zaten anneciğim.
Ama bak. Yiyor bak. Yiyor bak.
Bak. O hurma hurma o yenir. Çevir bakayım. Bunlar dikenli incir. Bunlar yenmez. Tamam. Yani bunlar da yenir ama o dikenlerini ayıklamak gerekiyor. Deden yapmıştı bize, biliyor musun?
Ne zaman?
Geçenlerde.
Ben çocuk muydum?
Küçüktün sen.
Neden?
Abdülhamit Alp hadisi şerifini anladın mı?
Aa, elime baktı.
Ay kıyamam. <laughs>
Şuradan yapamıyorum. Anne şurada ne okuyorlar ki?
Mescid-i Aksa.
Anne neden birileri koşuyor? Onunla o koşamıyor, arkada kalmış.
O onlara yetişmeye çalışıyor. Yavaş koşmuş biraz galiba. Tamam. Bana kitabını tekrar gösterir misin kapağını?
Aa.
Abdülhamit Alp. Bakabilir miyim?
Ben bakacağım önce. Sana vermeyeceğim. Bu benim hediyem. Hadi şimdi.
Tamam, bana bir tane gösterir misin sadece? Hadi şimdi bir tane görev seç bakalım. Bugünkü görevimiz neymiş?
Nerede de?
Dünkü görevin çok güzeldi. Tam senlik bir şeydi.
Nerede?
Sepetinde.
Kıracağım bunu.
Bir tane seçiyoruz, tamam mı bugün?
Neden?
İşte çünkü her gün bir tane seçme hakkımız var.
Aa,
Onu mu seçtin?
açılmıştı.
Getir bakalım neymiş o. Kavanozunu kapağını kapat.
Biraz aşağılardan seçeyim.
Tamam, seç bakayım biraz aşağılarda. Bir tane seç ama aşağılardan da.
<laughs> Ay,
Bir tanesini ver bana.
şunu alayım.
Ver bakalım neymiş o. Hoppa.
Ay.
Aa, çok güzel. Her işe besmele ile başlayın diyor.
Aa, bunu da oku.
Bugünkü görevimiz her işimize besmele ile başlayacağız, tamam mı?
Anne bunu da oku.
Bunu da yarın yapalım mı?
Hayır şimdi.
Tamam. Evet, hayır oyunu oyna diyor.
Ne? Hayır.
Evet ve hayır oyunu oynayacağız. Ben sana ne sorarsam sorayım ya evet ya hayır di- Yok, evetle hayır demeyeceksin. <laughs> Öyle bir oyun, tamam mı?
Hı hı.
Oynayalım mı? Beni seviyor musun?
Hayır.
Aa, hayır dedin, yandın. Sen bana sor.
Beni seviyor musun?
Tabii ki. Başka bir şey sor.
Kedileri seviyor musun?
Tabii ki.
Sen sor bana.
Ee, balıklarını seviyor musun?
Evet.
Aa, yandın yine, evet dedin.
Evet ama sen de evet dedin.
Ama evet hayır demeyecektik. Ben tabii ki dedim. Bir daha sor.
Sen sor.
Sen bana sor.
Sen sor bana.
Ee, Ramazan ayını sevdin mi?
Tabii ki.
Oley! <laughs> Bugünkü hediyene bakabilir miyim?
Nerede?
Aa!
Anne bir sürü seçeyim.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Aa! Aa!